Herkese selam dostlar, ben Bahsi Şemen, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi arkadaşlar şu son iki gündür Ereğli Demir Çelik, Kardemir gibi şirketlerde hisse senetlerinde ciddi anlamda yükselişler gördük. Tavan tavan gittiler. Hatta bugün bir ara Kardemir'in çok ciddi yükseldiğini gördük arkadaşlar. Daha sonradan biraz daha geriye çekilmeler oldu. Şimdi bu videomda aslında bu demir çelik hisselerine ne oldu, neden yükseldiler? Bununla ilgili biraz konuşmak istiyorum. Kendi görüş ve düşüncelerimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Zaten bu yükselişten hemen bir gün önce de videomda yine bazı kardeşlerimiz biliyorsunuz bana sormuştu. Hocam hangi hisselerden almalıyız? İşte alım seviyesinde dipte olan hisseler var mı demişti. Biz dün yani yükselişten önce bir gece önce videomda Kardemir gibi, Ereğli gibi şirketlerin bu yükselişte, rallide çok geride kaldığını, bu hisselere bir bakılabileceğini, alım seviyelerinde olduğunu söylemiştik. Zaten ertesi gün sabahta saat 11 civarları tavan gitti. Önce Kardemir tavan gitti. Daha sonradan da Ereğli Demirçelik'te de ciddi yükselişleri gördük. Bugün de devam etti bu arada bu hisselerdeki yükselişler. Şimdi daha önce de videolarımızda bahsetmiştik. Yani demir çelik sektöründe düşüşlerin sebebinin FED faiz kararı olduğunu, işte Fed'in faiz kararı açıklamalarından çok fazla bu şirketlerin etkilendiğini söylemiştik. Eylül ayında şimdi faiz kararını açıklayacak. Geçen yine toplantıda Fed Başkanı Şahin konuşmalar yapmıştı. Yani aslında faiz kararlarında bir değişiklik yok. Yani Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası Başkanı'nın açıklamalarına göre faiz kararları, faiz artırımları devam edecek. Peki bu hisseler neden yükselişe geçti? Zaten hani borsada bir işleyiş şekli var borsanın. Hani her zaman bahsediyoruz arkadaşlar. Ben burada mesela yakın zamanlardaki anlattığım hisselerden mesela biraz bahsedeyim. Örnek Tezol hissesini paylaştım. Birçok kardeşimiz altına yazmış. Hocam sizin önerinizle, ki bu yanlış bir şey. Ben kimseye öneride bulunmuyorum. Ama benim anlatımlarımdan yola çıkarak kendisi yatırım yapmış ve çok güzel kar ettiğini, hatta kimisi hisseden çıkmış, kimisi de hala yükseleceğini düşünüyorum hocam. Ya da şöyle yorumlar da vardı. Yine videoların altına bakabilirsiniz. İşte hatırı sayılır bir şekilde bu hisseyi sizin konuşmanızdan sonra aldım, kârdayım diye yazanlar olmuş. Şimdi bazen böyle eleştirilere çok açık bir insanım ama bazen bazı insanlar da gerçekten çok gereksiz boş konuşuyor. Yani sırf eleştirmek olsun diye videoların altına yorum yapan insanlar var. Kardeşim beni izlemek zorunda değilsin.
Ya bunu net bir şekilde söylüyorum. Yani eğer ki benim görüşlerime, düşüncelerime, fikirlerime ya da yaptığım işi beğenmiyorsan, yani bunlara katılmıyorsan beni izlemene gerek yok. Yani altına kötü yorum yapmana da gerek yok. Yorum yap, eleştir ama sen bildiğin hani o videonun içerisinde bir kusur bulmaya çalışıyorsun. Bir tane kusur üzerinden de işte insanların orada görebileceği, bizi sevip sayan kardeşlerimizin görebileceği bir noktaya benim platformumda, yani benim kanalım burası, benim kanalımda gidiyorsun saçma sapan yorum yapıyorsun. Resmen bile bile kötü yorum yapıyorsun. Hani söylediklerimde eleştirmen gereken bir şey varsa eleştir kardeşim, ben eleştirilere açığım ama tutup da bu şekilde yorum yapmamanızı rica ediyorum. Sonra bu yorumları kaldırmak zorunda ya da sizleri engellemek zorunda kalıyorum. Beğenmiyorsan, bu kanalın yaptığı yayınları beğenmiyorsan izlemezsin. Bu kadar. Şimdi arkadaşlar bu hisseler neden yükseldi? Konumuza dönelim. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki enerji krizi Avrupa'yı vuracak. Yani bu belli oldu. Ki Rusya'nın milliyetçi bir kesiminin yine videosu paylaşıldı biliyorsunuz. İşte biz gazı keseceğiz, siz donacaksınız gibi böyle çılgınca bir video paylaştılar. Yani şöyle, Avrupa'da ciddi anlamda bir enerji krizi yaşanacağı gözüküyor. Yani gözüken bu şekilde. Rusya elindeki kozu kullanıyor. Şimdi Avrupa'da enerji krizi yaşanacağı zaman işte bu tarz şeylerden FED faiz kararı vesaire, bu enerji işlerinden bu tip şirketler çok fazla etkileniyor. Ama bizim hisselerimiz, yani bizim şirketlerimiz, Türkiye'nin biliyorsunuz Rusya ile herhangi bir problemi yok. Bizim şirketlerimiz de bunu bir nebze fiyatlıyor diyebiliriz. Ama en önemlisi de şudur arkadaşlar. Biz her zaman söyledik, bu videoların, bu şirketlerin videolarını yaptığımız zaman bizlere bunların altına yine yorumlar yapmışlardı. Yani şöyle demişlerdi. Demir çelik hisseleri o kadar düşüyor. İşte BOFA açıklama yapıyor. Bank of America işte Ereğli 18'e, Kardemir işte 8'e düşecek falan böyle açıklamalar yapıyor. Bu şirketlerin hani durumları çok kötü. Siz burada demir çelik hisselerini millete galyana getirip aldırmak istiyorsunuz, işte yönlendiriyorsunuz gibi yorumlar vardı. Şimdi arkadaşlar ben burada niye birisine, hani benim bundan ne kazancım olabilir ki? Hani bir hisseyi aldırmak isteyeyim. Şimdi ben bu şirketlerin finansal verilerine bakıyorum, bilançolarına bakıyorum, faaliyet raporlarına bakıyorum, şirketin durumunu inceliyorum ve bunun üzerine bir yatırım kararı alıyorum. Ki bu videoları izleyip etkisinde kalmayıp sizlerin de bu incelemeleri, araştırmaları yapmanız gerektiğini her videomda söylüyorum. Şimdi ben bu şirketlere, hani bu verilere baktığım zaman yatırım yapılabilir görmüşsem, yatırım yapıyorum ve burada sizlere anlatıyorum. Dün mesela Ege Gübre hisse senedini şirketini beğendiğimi, işte bölünmeye gittiğini, hatta şöyle bir kelime kullanmışım, onu da eleştirmişler. Bugün mü işte birkaç gün içinde mi bölünecek falan gibi. Ya ben daha önce de videolarımda söyledim. Ben aslında fiyat olayına bakmıyorum. Adam bana yazmış, Cuma günü 300 liraydı, hisse bölündü. Gerçekten çok güzel incelemişsiniz. İşte en önemli şeyi bile bilmiyorsunuz gibi bir imada bulunmuş. Şimdi arkadaşlar ben şirketin o günkü durumuna bakıyorum. Hisse senedi fiyatına bakıyorum ama geçmişte geçen hafta 3 gün önce ne durumdaydı ona bakmıyorum. Haberlerine bakıyorum. KAP vesaire gibi haberlerine bakıyorum ki bölünmüş olması benim işime geliyor. 300 liralık bir hisseyi örnek veriyorum. Bugün 68 küsürden satın aldım. Dün de söyledim, 1000 lot satın alacağım dedim. Ben bölünmelerden sonra hisselerin bir süre stabil kalıp ya da geriye çekilmelerden sonra tekrar toparladıklarını uzun yıllardır borsada mesai yapmış bir insan olarak bildiğim için bu tarz hisseleri seviyorum. Keşke bölünmeden önce elimde olsaydı da işte bölünmeden ben de faydalansaydım. Şirketler mutlaka ki güçlüyse ki sermayesinin söylemiştik 10-12 katı net kar açıklamış. İkinci çeyrekte yani yılın yarısında bu kadar kar açıklamış bir şirket elbette ki bölünmeden sonra bir geri çekilmelerden, durağanlıktan sonra da mutlaka geldiği yeri unutmayacaktır. 300 lira kısa vadede belki olmayabilir ama uzun vadede daha yukarısına bile çıkacağını şahsi olarak düşünüyorum. Zaten ben de geleceğe yatırım yapıyorum. Uzun vadeli yatırım yapıyorum. Yani aldığımız hisse borsanın mesela bir işleyiş şekli var arkadaşlar. Yani bazen çok iyi verileri olan bir hisse senedinin yükselmediğini görebiliriz. Mesela Ereğli ve Kardemir'de de bu yaşanıyordu. Gerçekten ciddi bir çöküş oldu. Olumsuz haberler vesaire peşi peşi sıra geldi. Herkes bu haberlerden etkilendi. İşte bizim videolarımızın altına kötü yorumlar da yapanlar oldu. İşte hani millete kitliyormuşuz. Niye kitleyeyim? Yani böyle bir derdim yok ki. Yani şu borsaya örnek veriyorum, yatırmış olduğum para 100 bin liraya geçmez. Şu anda nereden baksanız 3 milyonluk bir portföye sahibim ben. Yani açıkçası buradan YouTube'dan kazandığım bir gelire de ihtiyacım yok. Yani bunu net bir şekilde söylüyorum. Yani burada yorumları bazen kapatayım diyorum ama yani bizlere soru soran kardeşlerimiz oluyor. İncelememizi istediği hisseler oluyor. Onlara da haksızlık yapmak istemediğim için kanalı yorumlara kapatmıyorum. Burada benim bu yola çıkmamdaki, yani burada kanalımda videolar paylaşmamdaki amacım işte bu piyasalara yeni girmiş, sağdan soldan duymuş kardeşlerimizin borsayla ilgili bir fikri olsun. Balıklama atlamasın. Yani bütün parasıyla tek bir hisseye girmesin gibi gibi konuları, işte hisseleri ne şekilde değerlendiriyorum. Ben kendi adıma belki çok daha detaylı incelemeler, analizler yapan insanlar olabilir. Ama ben temel verilerine ne şekilde bakıyorum? Burada insanlarla paylaşmak istediğim için bu kanalda Borsa videoları paylaşmaya başladım arkadaşlar. Kimseye dediğim gibi bir mal aldırmak gibi bir derdim yok. Tezol'ü paylaştık. Bir sürü olumlu yorum gelmiş. Bakın dün ve bugün geri çekilmeler oldu. Ben şimdi bu hisseye 10 küsürlerden girmiştim. Her zaman kademeli alım yaptığımı burada anlatıyorum. 10 küsürlerden girmişim. Bugün 12 küsürlerden 11.40'lara kadar, 11.35'lere kadar çekildiğini gördüm. 11.35'ten bu hisseden tekrar ekleme yapar mıyım? Yapmam arkadaşlar. Aldığım seviyeye gelirse ya da onun aşağısına gelirse bu hisseden tekrar kademeli olarak bir kademe daha alım yapabilirim. Şimdi benim belirlemiş olduğum kendimce hani buraya kadar düşer, yani daha fazla düşerse de alırım dediğim, onun için ayırdığım bir fonum var, param var. Yani onun üstünde kaldığı sürece, yani ne kadar geri çekilmiş olursa olsun ben bu hisseye ekleme yapmam. Bir stratejiniz olsun. Borsanın bir işleyiş şekli var arkadaşlar. Mesela burada Kardemir'i, Ereğli'yi anlatıyoruz. O gün dediğim gibi hani bizleri eleştirmişlerdi ama şirketlerin verileri çok güzel. Açıklamış oldukları karlar güzel. İşlerinde bir bozulma yok. Dört dörtlük bir şekilde hani bunlar bilançolar açıklıyor. Şimdi bu şirkete niye yatırım yapmayalım ki? Örnek veriyorum, FED faiz kararından etkilendiğini düşünelim. Diyelim ki FED faiz kararından bu şirketler ciddi anlamda etkileniyor. Bütün emtialar etkileniyor ama bu tarz şirketler ciddi anlamda bu durumdan etkilendi. Bir de üstüne olumsuz haberler vesaire. Bu şirketler değerlerinin çok altına, dip seviyelere geldi. Alım seviyeleriydi. Ben mesela Kardemir'de daha fazla yatırımım var. Ereğli Demir Çelik de elimde var. Kardemir'e fırsat buldukça o dip seviyelerden, onlu seviyelerden ekleme yapmıştım. Bugün yapar mıyım diye sorarsanız yapmam arkadaşlar. Çünkü hani belli bir seviyede hisse yükseldi. Ben açıkçası bugün de alsam sorun yok. Çünkü benim Kardemir'deki maliyetim 5 lira civarına düştü. Yani maliyetim 5 lira olan bir hisseyi 13 liradan alsam ne olur? En fazla maliyetim örnek 6 liraya çıkar ortalama olarak. Yani bu da benim için çok dert değil ama benim belli seviyelerde alım seviyelerim var. Kendimce belirlemiş olduğum şeyler var. Bu şirketlere de mali verileri, bilançoları, işte işlerinin gayet düzgün olması, yani bir sorun olmadığından dolayı yatırım yapılması gerektiğini anlattık. Ki bu şirketler, bu borsa nereden baksanız 20 gündür yükseliyor. Bu şirketler yerinde saymıştı. Elbette ki bunlara da sıra gelecekti. Ben bundan hani geçmiş videolara bakın, daha önce söylemiştim. Özellikle Eylül ayında asıl yükselişlerin başlayacağını düşünüyorum. Şimdi borsa bu kadar şişmiş. Bankacılık endeksi, hani bankalar yükselmiş. Elbette ki satışlar olacak, hani düzeltmeler olacak, sıkıntı değil ama ben yükselişlerin açıkçası yıl sonuna kadar daha yeni başladığını düşünüyorum. Geçenlerde şunu da anlattım. İş Bankası hissem, yani biliyorsunuz portföyümün %20'sini oluşturuyor demiştim. Yani videosunu yaparken. Çok ciddi yatırımım vardı İş Bankası'nda. Şu an İş Bankası son bir ay içerisinde belki %138 civarı bana kazanç elde ettirmiş. Ama ben yine de geçtiğimiz günlerde bayağı bir yükseldiğini, %25'ine elimdeki hisselerin sattığımı söylemiştim. Buradan kanalımdan açıkladım, izleyenler bilir.
Ama işte borsa öyle bir şey ki ben açgözlülük yapıp bütün hepsini satmış olsaydım tekrar yükseldi. Belki yarın tekrar yükselmeye devam edecek. Her gün yükseliyor. İşte borsada işleyiş şeklini anlarsanız, kademeli alıp kademeli satımlar yaparsanız burada kazanacaksınız arkadaşlar. Mutlaka ki araştırmanızı yapmanız gerekiyor. Alacağınız hisse, mesela Çemaş hissesi paylaştık geçen. Çemaş'ta dedik ki bütün verileri güzel. Yani normalde bu hissenin, ben açık konuşmam gerekirse bu hissenin 20-25 liralarda olması gerekiyor. En kötü 15 liralarda olması gereken bir hisse işte 1.40'larda geziniyor. Ben böyle bir hisseye yatırım yapmam dedim. Onun altına bile şimdi siz bunu anlattınız ya önermiş olmuyor musunuz diye yani videoda söylemişim. Yani ben böyle bir hisseye yatırım yapmam. Niye? Halka açıklık oranı çok fazla ve kesinlikle ve kesinlikle dürüst yönetilmediğini düşündüğüm için yapmam. Yani adamların kasasında o kadar parası var, o kadar güzel karlar açıklıyorlar. Altında yani nereden baksanız 6-7 tane enerji şirketi var, şu var, bu var, yapı malzemeleri şirketi var, 6-7 tane iştirakı var. Ama her fırsatta bu iştirakları da kendisi de hani bedelli falan gibi saçma sapan girişimlerde bulunuyorlar ve bedelli sermaye artırımı yaparsın kardeşim. Hani bir yatırımın vardır, hani projen vardır. Bunu yapmak için işte gelirlerini arttırmak için yatırımcından böyle bir talepte bulunabilirsin. Ama bu şirketler kesinlikle patronları bana sorarsanız hiç düzgün bir şekilde şirketi yönetmiyor. Kendi ceplerine bakıyorlar diye düşünüyorum. O yüzden dolayı böyle bir şirkete ben yatırım yapmam dedim. Ya bunu demiş olmama rağmen adamlar eleştirmiş. Yani siz bunu söylüyorsunuz, alıyorsanız siz alın, siz batın diyor. Yani orada şu kelimeyi kullan isterseniz, hani zamanında sıçramaları olmuş. Yani ciddi 50 kuruşlardan 5-6 liralara çıkmış hisse. Örnek bir gün yine bu sıçrama hareketini yaptıracaklardır. İstiyorsanız hani küçük size koymayacak bir miktarda hani atıyorum 2000-3000 liralık, 5000 liralık neyse alır kenarda tutar beklersiniz, düşüşüne çıkışına takılmazsınız. Bu tamamen kendi kararınız demişim. Sen al sen bat yazmış adam bana. Ya kardeşim almam diye söylemişim. Hiçbir şekilde böyle bir hisseyi önermiyorum diye söylemişim. Şimdi şunu söylüyorum arkadaşlar. Demir çelik şirketleri dediğim gibi çok güzel bilançolar açıklamışlardı. Zaten fiyatlanmamıştı. Biraz açıklamış oldukları bilançodan, biraz da işte Avrupa'nın enerji krizinden Türkiye'nin etkilenmemesiyle ilgili bu şirketler bunları fiyatlıyordu. FED faiz kararı da artık sıktı yani arkadaşlar. Sonunda bitecektir. Sonsuza kadar faizleri arttıramazlar. Belki Eylül ayında yapacakları faiz arttırımı son faiz arttırışları olabilir. Çünkü resesyon riskleri de var. Avrupa muhtemelen resesyona girecek. İşte Amerika'da girebilir. Teknik olarak resesyondayız diyenler var. Yani sonsuza kadar faizleri arttıramazsınız. Sonuçta Enflasyon verileri düzgün geldikten sonra zaten arttırmanıza da gerek kalmaz. Bunun da bir sonu olacaktır. Ama dediğim gibi şirketlerimiz güçlü. Bilançoları dört dörtlük açıklanmış. Doğal olarak fiyatlamalarını yapacaklardır. Zaten şu anda hani bunları görüyoruz. Yani bütün borsa yükselirken bu kadar güçlü şirketlerin de geride kalması olağan bir şey değil. Mutlaka yükselecekti ki yükselmeden bir gün önce yaptığımız videoda Kardemir gibi, Ereğli gibi şu an alım seviyelerinde olan hisseleri incelemelerini soran kişilere önermiştik. Neyse, borsanın arkadaşlar işleyiş şekli var. Borsada hani her zaman böyle her şeye bakıp mesela verilerine baktığınız her şey dört dörtlük, bir sıkıntı yok, olumsuz bir haber yok. Bazen o şirket yükselmeyebilir. Yani bunun bir sebebi de olmayabilir. Zamanı gelmesi gerekir. Borsada zamanlama çok önemli bir şey. Zamanlamayı da bilemediğimiz için her seferinde söylüyorum. Bizler zamanlamayı, yani doğru zamanı bilemediğimiz için uzun vadeli yatırımın en doğru yatırım şekli olduğunu düşünüyoruz. Size söyledim. Örnek veriyorum, Kardemir'de ben hani bu fiyattan alsam ne olur? 5 liralık maliyetim 6 liraya çıkar. Ya da Türkiye İş Bankası, yani Türkiye İş Bankası'nda yani neredeyse maliyetim sıfıra ulaşmak üzere benim. Yani uzun zamandır elimde tuttuğum için temettülerini aldım. Geçen bedelsiz sermaye artırımından faydalandım. Üstüne bu kadar yükseliş oldu. İşte şirketlerde yatırımcı olup değer yatırımı yapıp kaldığımız zaman kardeşlerim böyle şeylerden faydalanıyoruz. Ama bugün %80 arttı, aman süper rakam, işte 20 günde bu kadar kar ettim deyip çıkarsanız ondan biraz alırsınız, öbüründen biraz alırsınız. Ama borsadaki birleşik getiri, işte yavrulayan hisseler vesaire gibi temettüler, böyle şeylerden faydalanamazsınız. Yani küçük küçük karlar edersiniz. Borsadan para kazanır mısınız? Kazanırsınız. Ama bir gün bir şeyler ters giderse kaybedebilirsiniz. O yüzden riskleri azaltmak adına uzun vadeli değer şirketlerine, düzgün yönetilen şirketlere yatırım yaparsak, borsanın işleyiş şeklini anlarsak, işte herkes BOFA şöyle açıkladı, böyle açıkladı, kötü haberler var diye o hisselerden kaçmaz. O hisselerin gerçek değerlerine bakıp, mali durumlarına bakıp kararımızı, yatırım kararımızı o şekilde verirsek kazanmamız çok basitleşiyor arkadaşlar. Yani şirketin değerine yatırım yapmak lazım. Dediğim gibi dün ben Ege Gübre'ye yatırım yaptım. Yani şirket bölünmeden sonra oldukça makul seviyelere gelmişti. Yatırımımı yaptım. Şu an bekliyorum. Uzun bir sürede beklerim. Yani hedeflediğim bir nokta varsa o hedefe gelene kadar o hisseden çıkmam arkadaşlar. Çıkmama da gerek yok. Yani kar satışı yaptım mı bankalar üzerinden yaptım yakın zamanda, onu da açıklamıştım. Ne yaptım? Ben buradaki %25 satışımdan sonra başka hisseler aldım. Dinamik ısı aldım.
Dinamik ısı yalıtım. Bunları açıkladım. Panelsan almıştım. Şu an dinamik ısı güzel bir şekilde yükseldi. Tezol aldık, yükseldi. Arkadaşlar burada hani 6-7 tane hisse senedi açıkladık. Bunların çoğunda da yükselişler gayet güzeldi. Şu an düzeltmeler olabilir, biraz geri çekilmeler olabilir ama uzun vadeli düşündüğüm için bunlar benim için sorun teşkil etmiyor. Borsanın işleyiş şeklini anlamak gerekiyor. İşte bu sektörler, demir çelik sektörleri düştüğü zaman herkes gibi işte bunlar batıyor, bitiyor, işte bunlara yatırım yapılmaz gibi sürü psikolojisinden çıkmak gerekiyor. Yani herkesin her söylediğine ha deyip peşine gitmemek gerekiyor. Borsada en büyük yapılan yanlışlardan bir tanesi budur. Ereğli borsamızın gerçekten de en değerli şirketlerinden bir tanesidir. Bugüne kadar da çok fazla yatırımcının yüzünü güldürmüştür uzun vadede arkadaşlar. İşte böyle şirketler o şekilde düşüşler yaşadığında, 25 lira gibi rakamlara düştüğünde alım fırsatıdır benim gibi yatırımcılar için. Hemen gider biz o şirketlerin üzerine atlarız, alırız. Yani borsada çünkü işleyiş şeklini anlamışız. Yani borsanın ne şekilde yükselip ne şekilde düştüğünü, neye göre yükselip neye göre düştüğünü ben çok iyi biliyorum. O yüzden dolayı zaten örnek veriyorum, dediğim gibi 100 bin lira bile yatırmadığım param şu an bugün 3 milyonlara kadar çıkmasının sebebi bu. Dostlar bugün sizlerle biraz böyle sohbet etmek istedim. Özellikle Ereğli ve Kardemir'deki yükselişlerin sebebini kendimce, benim düşüncelerime göre neden olduğunu açıklamak istedim. Biraz da videoda kusura bakmayın, hani başınızı şişirmiş olmayayım, sitem etmek istedim. Çünkü gerçekten de bazen hani böyle çok haksız yere de eleştirilebiliyoruz. Sizleri seviyorum dostlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir dahaki videomuzda görüşürüz.